Zamanı hazırda ne kadar zevk alıyoruz? Ashab efendilerimizden bahsedildiği zaman öyle zevk alıyoruz. Bu iman noktasında oluyor işte. Kalp ve ruh mertebesinde oluyor. Sanki o günü yaşamış gibi bir hal alıyoruz çoğu zaman. İşte bu imanın lütfudur, imanın ihsanıdır. Kafir için mazi ve müstakbel ölüdür. Bu alemlerle hiç alakası yok çünkü kalp ve ruhu yoktur. Yani maneviyata, kalbinin ve ruhunun maneviyata açık tarafı yoktur. Ama mümin öyle değil. Sülahâ-i Salihinden bahsedildiği zaman büyük insanlardan, ashab-ı kiram efendilerimizden, Siyer-i Nebeviye'den bahsedildiği zaman dehşetli bir zevk ve lezzet alıyoruz. Hazır zamandaki gibi, yani şu anda yaşıyor gibi bu zevki alıyoruz. İşte bu kalp ve ruh mertebesinde imanın verdiği bir lezzet ve zevktir. İmansız adam bundan mahrumdur. İmansız adam bundan mahrumdur. Yani inkişaf etmiş bir velinin geçmişten ve gelecekten seneler ve aylar hayatına dahil olduğu gibi her bir mümin bu faziletten istifade ediyor. Feyz almak suretiyle, zevk almak suretiyle. Feyiz ve zevk almak suretiyle. Ashab-ı kiram efendilerimizin hayatını anlatırken biraz evvel Halid bin Velid Hazretleri'ni anlattık. Sanki insan istiyor ki her bir Halid bin Velid derken sanki ağzına yeni bir bal sürüyorsun, yeni bir kaymak sürüyor, yeni bir şey sürüyorsun gibi habire söylemek istiyor insan. Bu imanın kalp ve ruh mertebesinde maziye açtığı pencereden alıyor bunu. Bu zevki, bu lezzeti imandan dolayı alıyor. Eğer iman olmasa bu zevkten mahrum kalacak. Bu zevk yoktur onlarda. Evet.
Bu manada Kitab-ı İbrit'te Şeyh Abdurrahman Dabağ Hazretleri bir insan balı tahattür ettiği zaman ruhun oradan istifade ettiğini söylüyor. Yani bu imansız insanlarda bu minvalde de bir fayda istifade olmaz mı? Ruh öldüğü için, yani tamamen vücudileştikleri için.
Şimdi baldan mümin de istifade eder, kafir de istifade eder. Onun mahlukiyeti noktasından, ilahi bir lütuf olması noktasından, Cenab-ı Hakk'ın yaratması noktasından, esma ilahiye mazhariyeti noktasından yalnız mümin istifade eder. Balı düşünmekle. Ama kafir de onu yediği için ondan zevka, hayvani bir mertebede bir istifadesi olur.
Ama mesela böyle ulvi şeyler, Efendimizin mübarek hayatına ait olan şeyler, Ashab-ı Kiram'ın, Sülahâ-i Kiram'ın Hazretlerinin, Hazaratının hayatına ait olan parçalar, kısımlar, bunların yemekle içmekle hayvani tarafına alakası olmadığı için bunlardan sadece mümin istifade eder. Çünkü müminin ruhu iman vasıtasıyla maziye ve müstakbele birer pencere açar. Biz şimdi istikbale ait bazı şeyler okuyoruz. Kitaplardan bazı müjdeli şeyler okuyoruz. Dört gözle bekliyoruz onu. Ben ilk Risale okuduğum 60'tan beri işte kahraman ordunun dizginini o herifin elinden kurtaracak diyor. Habire o zevkle yaşıyorum yani. İnşallah bir gün göreceğiz bunu. Gördük şükür. Allah nasip etti, gördük 55 sene sonra. Bu 55 seneden beri yaşayan bir zevkti. Çünkü kalbin gözü iman vasıtasıyla müstakbele açıktı. Kabul ediyordu yani. Bunun olacağını kabul ediyordu. Tasdiki var. Kabul ettiği için ona zevk alıyor. Halbuki kafirin öyle değil. Eğer yiyecek bir şey varsa, içecek, yiyecek, içecek, şehevi bir noktadan bir şey varsa ondan istifade eder. Yani zevk alır.